Elimdeki kutunun içerisindeki telefon tanıtıldığında dünyanın en iyi kamerasına sahip akıllı telefondur. Peki bunu kim söylüyor? Biz mi söylüyoruz? Hayır, DxOMark dediğimiz bir kuruluş var. Burası bir test merkezi ve tüm dünyaca kabul edilmiş bir yer. Onlar buradaki telefonu test ediyor ve bizlere söylüyor. Honor Magic 5 Pro'dan bahsediyorum. Arkadaşlar bu telefonu kutudan çıkarttığımda kamerasına bayağı bir yakından bakmamız gerekiyor. Özellikle son zamanlarda böyle telefonlar çok fazla gelmeye başladı. Xiaomi 13 Ultra da bu konuda çok iddialı olduğunu söylüyordu. Hatta ben bayağı bir kullanmış, çok sevmiştim ama bu telefon biraz daha tescilli arkadaşlar, haberiniz olsun. Peki ne olacak? Telefonu kutusundan sizlerle beraber çıkartacağız ve ne oluyor ne bitiyor buna yakından bakacağız. Özellikle kamera menüsünü sizlere göstermek istiyorum. Bu telefonun içerisindeki kamera Falcon kamera sistemi olarak adlandırılıyor ve çok garip özellikleri de var. Bir sporcuyu tanıyabiliyor. Farklı garip garip hareketler yapıyor ve otomatik olarak fotoğrafını çekiyor. Şimdi çok fazla konuşmayacağım. Bu telefonun kutusunda neler var sizlerle beraber yakından bakacağız. Daha önce bu kutu açıldı, onu söyleyeyim. Çünkü biliyorsunuz bazı telefonlar kutusu açık bir şekilde buraya geliyor. Onlardan bir tanesi de buydu ama cihaz Türkiye cihazı. Yani Türkiye'de satılırsa alacağınız cihazın aynısını gördüğünüzü sizlere söylemem lazım. Şimdi tepe kameraya bir bakın. Şöyle kutuyu göstereyim. Gayet şık. Altta IMEI bilgileri var. Orayı göstermeyeceğim. Arka tarafta da herhangi bir şey yok ama burada mesela bakın IMAX ile alakalı teknolojinin burada logosunu görebiliyorsunuz. DTX burada teknolojisini konuşturmuş ve farklı logolarında olduğunu görebilmek mümkün. Direkt telefonla karşılaştık. Şöyle göstereyim ve arka tarafına bakalım. Telefon bir tık toz ve parmak izi tutmaya meyilli galiba. Onu da sizlere söyleyeyim. Şöyle bir mıncıklayayım. Yo, yani normal olarak karşımıza çıktığında belirteyim ama kameralar gerçekten garip. Yani telefonu görünce zaten iyi fotoğraf çekecek diyorsunuz. Haberiniz olsun. Bak şöyle de çevireyim. Çok şık, çok güzel, çok kaliteli. Ön tarafta da iki tane şeyimiz olacak. Kameramız var. Onlara da birazdan bakacağız. İçini açıyorum yavaş yavaş. Burada kağıtlarımız var. Bakalım neler varmış. Hemen şöyle bızık diye çıkartıyoruz. Burada bizi karşılayan bir tane kılıfımız var. Ardından da burada büyük ihtimalle kağıtlarımız vardı ama tabii ki bu telefon biraz bızıklanmış arkadaşlar. Burada da düttürgecimiz var. Alt tarafa baktığımızda Type-C kablomuz var. Buradaki adaptörün kaç watt olduğuna da bakalım. Bu arada bu adaptör daha sıfır. Şöyle kutudan çıkartacağım şimdi onu. Hop. Hop. Çok güzel. Şöyle göstereyim. Bakın Honor Supercharge burada karşımıza çıkıyor ve 66 watt gücünde. Buradaki telefonu şarj edecek. Hemen bunları geri yerine koyuyorum ve artık telefona bakmanın zamanı. Telefonun menüsünü karıştırmak için sabırsızlanıyorum. Çünkü bu kadar iyi bize ne sunulabilir diye merak ediyorum. Bakalım. Telefonun şöyle ekranına bir bakınca çok geniş ve böyle bir ova gibi bir ekran olduğunu söylemem gerekiyor. Bunlar hangi diller ya? Honor da bayağı dili kapsıyormuş. Türkçeyi bulmam lazım. Hemen şöyle yukarıda mı? Kaçırdım mı Türkçeyi? Ama gördüm ben Türkçeyi, biliyor musun? Burada Türkçeyi seçtim. Gördüğünüz gibi Türkçe artık seçili ve başlayın diyorum arkadaşlar. Buradaki ekranın büyük olmasının sebebi aslında inçle de alakalı. 6.81 inçlik bir ekran varken burada edge ekran dediğimiz, bakın kenarlar aşağıya doğru biraz kavisli, çerçeve yokmuş gibi duruyor. Bu kadar büyük olmasının sebebi de bu. Aslında %91'lik de ekran kasa oranının olduğunu söyleyeyim. Türkiye'yi seçtikten sonra ileri diyorum. Ardından da buradaki şartları kabul ediyorum arkadaşlar. Bir sim kart takmak ister misin diyor. Şu an herhangi bir sim kart takmayacağım. İnternete de bağlayalım. Gördüğünüz gibi bu bir Wi-Fi 6 ağıdır dedi.
Ben de ileri dedim. Evet, Wi-Fi 6 ağını hemen hızlı bir şekilde buldu. Telefon zaten hani çok üst düzey bir telefon olduğu için böyle üst düzey teknolojileri de destekliyor. Wi-Fi 6'nın da üzerinde tabii ki Wi-Fi sürümleri var ama önemli değil. Şu anda önemli olan bizim telefonu hızlı bir şekilde kurabilmemiz. Daha üst düzey sürümleri de zaten Türkiye'de çok kullanabilecek evin ya da ofisinde olduğunu düşünmüyorum. Çünkü o modemler gerçekten çok pahalı ve Türkiye'de o modemi alsanız bile altyapı sorunlarını da yaşayacağınızı söylemem gerekiyor. Bu arada konuşurken ileri ileri demişim. Halbuki kopyalama demem gerekiyormuş. Demek ki kopyalama demek istiyormuş. Bilgiler kontrol ediliyor diyor arkadaşlar. O sırada ben biraz daha bilgi vereyim buradaki telefon hakkında. Telefon 219 gram ağırlığında, 8.8 milim kalınlığında. Bakın biraz önce bahsettiğim ekran çerçevesi bu şekilde. Buradaki kamera kesinlikle ben profesyonel fotoğraflar çekeceğim hissiyatını veriyor ya da pahalı bir telefon olduğu hissiyatını veriyor. Arkadaki Honor yazısı da güzel. Böyle çok güzel bir yüzey olduğunu da söylemem gerekiyor. Hemen şöyle alt taraftan da bahsedeyim sizlere. Gördüğünüz gibi burada hoparlörlerimiz var. Type-C'miz var. Üst tarafa baktığımızda da yine burada hoparlörümüz ve kızılötesi girişlerimizi görebiliyoruz. Arkadaşlar IP68 su rezistansına sahibiz. Yani suyu kolay kolay geçirmiyor. 1,5 metre derinlikte 30 metreye kadar kalabiliyor. Hemen Google hesabını da bir girelim. Daha fazla diyorum, daha fazla diyorum, kabul et diyorum. Vallahi bana bir sürü şey kabul ettirdi ama her anda bir telefonun girişinde zaten böyle şeyler oluyor. Asistana ben erişim istiyorum. Bu telefonda asistanı kullanmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü telefon çok hızlı bir şekilde size yanıt verebilir. İçerisinde telefonun gerçekten iyi bir işlemci var. Ben şimdi Honor kimliğimle giriş yapmak istemiyorum. Çünkü şu anda kullanabileceğim bir yer yok. Şu anda dediğim gibi kameraya biraz fazla odaklanıyorum. Normalde bu telefon ekranı da çok iyi. Özellikle 1800 nit parlaklık verebiliyor ki bu S23 Ultra ve diğer bazı telefonlarda olmayan bir özellik ki şunu da söyleyeyim. Telefon içerisindeki ekran teknolojilerini Honor bayağı bir anlattı lansmanda. 1 saat 9 dakikalık bir lansmanları var. Hemen ben ne yaptım? Buradan parmak izini de bir ayarlayalım bakalım. Parmak izini ne kadar hızlı bir şekilde ayarlayabilecek onu da bir bakalım. Ve artık parmak izini kaydet diyorum. Biraz aşağıda. Ben biraz daha ortada olmasını beklerdim. Hemen burada çok hızlı. Pataküte pataküte telefon yapıyor. Bu arada ekran çok iyi. Bu 6.81 inçlik ekranın içerisinde LTPO OLED ekran var arkadaşlar ve 1 milyar rengi destekleyebiliyor. Tabii ki de telefon ne yapıyor? 120 Hz'lik bir ekranı da bizlere sunuyor. HDR10 Plus'ı bizlere sunarken buradaki ekran 1800 nit parlaklığa kadar da çıkabiliyor. Hemen son diyorum. Buradan da kurtulayım. Ya menüye gel. Uf, ekran kağıdı, duvarı ne derseniz wallpaper çok iyi. Bakayım. Şöyle kapatıyorum. Açıyorum. Kapatıyorum. Bak animasyona bak. Çok güzel. Parmak izini deneyelim. Açtı hızlı bir şekilde. Tekrar deniyorum. Tekrar açtı gördüğünüz gibi. Çok güzel. Ya ekran çok keyifli. Onu bir kere söylemem gerekiyor. Başka anlatmadığım bir şey var mı? Bence ekranda yok. Telefonun hemen önce bir yazılımdan da bahsedeyim. Ondan sonra sizlerle beraber kameraya gideceğim. Çünkü kameranın içerisinde de özel yapay zeka yazılımları var arkadaşlar. Telefonun sürümüne baktığımızda burada Magic OS 7.1'i görürken aynı zamanda Android 13'ü de görebilmek mümkün. Buradaki telefon tabii ki en son yazılım güncellemesiyle beraber karşımıza çıkıyor ve devamlı olarak güncelleme alınacağını da düşünüyorum. Şimdi gelelim en iyi konuya, kamera konusuna. Buradaki kameralardan size bahsedeyim. Bakın diyor ki yeni kamera sizi daha iyi tanır diyor. Kareleri akıllıca tanıyarak ve görselleri optimize ederek her çekimde size mükemmel vurgular sunar diyor. Aslında yazılımı da çok iyi kullanıyorlar. Profesyonel seviye sizin için basitleştirildi diyor. Çok güzel. Konum etiketini de etkinleştirdikten sonra artık ne yapıyoruz?
Fotoğraf makinesine gelmiş olduk. Bu arada fotoğraf makinesi ağzından bilerek çıkmadı. Bilinçaltı diyelim. Buradaki kameralardan size bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz kamera ana kamerada 50 megapiksel, geniş kamerada 50 megapiksel ve telefoto kamerada da 50 megapikselin kullanıldığını belirtmem gerekiyor. Şöyle biraz daha yakından göstereyim. 100x dijital zoom'a kadar da zoom yapabiliyor. Peki bunu nasıl yapıyor? İlk olarak ana kamerayla başlamak istiyorum ben. Buradaki ana kamera arkadaşlar 50 megapiksel çözünürlüğünde f1.6 diyaframa sahip, OIS destekli, lazer desteğiyle beraber netlemeler gerçekleştirebiliyor ve efsane bir kamera. Diğer kameraya baktığımızda bu 100x'te aslında bizlere yardım eden kamera 50 megapiksel çözünürlüğünde yine f3 diyaframa sahip ve 90 milimlik periskop bir kamera. Yani direkt olarak OIS desteğiyle beraber 3.5x kayıpsız zoom yapabiliyor. Aynı zamanda 30 santimlik de makro fotoğraflar çekebiliyor ki geniş açılı kameradan bahsedeceğim. O da 50 megapiksel çözünürlüğünde 13 milimlik bir lens var içerisinde, 122 derece etrafı görebiliyor. Buradaki telefonun videosuna baktığımızda da burada telefonun hemen şöyle sizlere göstereyim, artık anlatma faslını geçelim. Ben bir kameraları sizlere göstermek istemiştim. Video kısmına geliyorsunuz. Şöyle ayarlar diyorsunuz ve burada gördüğünüz gibi 4K'yı da seçebiliyoruz. 4K'yı 21'e 9 ya da 16'ya 9 çekebilmek mümkün ve 60 FPS'i de çekebiliyoruz. Eğer 60 FPS olmasaydı bu beni biraz üzerdi arkadaşlar. Aynı zamanda telefon HDR videolarda çekebiliyor. Hatta bunu büyük ihtimalle 30 FPS'e düşürünce açacağım. Yok, açmadı. Full HD'ye indirdim. Burada da açmadı. Önerilene geliyorum. 4K'ya geldim. Verimli video formatı var diyor. Buradaki verimli video formatını seçebiliyorsunuz. Aynı zamanda burada sihirli çekim gibi biraz sonra anlatacağım özellikler de bulunuyor. Şöyle bir fotoğraf kısmına gireceğim. Buradaki ayarlara tekrar bakacağım. Akıllı yakalama kısmına geldiğinizde gülümsemeleri çek olduğunu görebiliyorsunuz. Aynı zamanda burada bakın farklı özellikler de var. Tabi bazı şeyleri yok etmeniz gerekiyor ki o zaman sizler ne yapın? Direkt olarak oradaki seçeneklere erişebilin. Sihirli çekim var, akıllı odak var, kamera ızgarası, yatay seviye gibi detaylar var. Filigran ekleyebiliyoruz. Burada telefonun en iyi özelliklerinden bir tanesi dediğim gibi mesela bir basketbolcu havadayken onu yakalayabiliyor ya da birisi gülümsediğinde otomatik olarak çekebiliyor. Yapay zeka çok iyi bir şekilde kullanabiliyor. Özellikle Honor'un lansmanına baktığımda S23 Ultra'yı bayağı bir ezdiler. Peki bunu nasıl yaptılar? Mesela dediler ki Honor'un ana kamerası gece modunda değilken bile bakın böyle çekerken S23 Ultra çekemedi. Ya da S23 Ultra'ya göre ışık hassasiyetinde %52'lik bir artış var dendi buradaki telefonun içerisinde. Ki zaten bu rakamları lansmanda söylediler ama lansmanda söyledikleri şey de biz birinciyiz olmuştu. Bunun da gerçekten hakkını verdiler. Burada ön kamerayı da size göstermek istiyorum. Şöyle bir açayım. Açıl. Hop, hemen ön tarafa doğru gelelim. Burada çift kamera var ama bu çift kamera aslında biraz önce saydığım detayların yanı sıra direkt olarak ne yapabiliyor? 3 boyutlu bir şekilde yüzünüzü de tanıyabiliyor. Yani herhangi bir şekilde fotoğraf çekemiyor. Ancak portre fotoğraflar çekerken ya da yüzünüzü tanırken sizlere yardım ediyor. Falcon yakalama algoritması denen bir algoritma var. Peki ne işe yarıyor? Şimdi bir tane görsel göstereceğim. Bir tanesi S23 Ultra ile, bir tanesi 14 Pro Max ile, bir tanesi de bu telefonla çekilmiş. Bu arada lansmandan gidiyorum ben sizlere. Orada verilen bilgilere göre buradaki telefon %102 şekilde Kamerayı daha hızlı bir şekilde açabiliyor. %245 oranında daha hızlı bir şekilde odaklayabiliyor. %147 oranında daha hızlı bir şekilde shutter'ı ayarlayabiliyor. Yani sizler fotoğraf çekmek istediğinizde buradaki telefonla beraber hızlı bir şekilde ne yapıyorsunuz? Fotoğraf çekebiliyorsunuz. Bu çok önemli. Hemen şöyle basıp mesela hemen fotoğrafa geleceğim. Bastığınız zaman pıt diye çekecek. Bakın burada benim mesela akıllı modum var. Hareket algılama şu anda açık diyor. Birisi havadayken etkinleştirilsin mi diyor. Ben de etkinleştirilsin diyorum. Özellikle telefonun bu şekilde neler yapabildiğini de anlatması gerçekten hoş olmuş. Mesela yapay zekayı açıyorum. Şu anda yapay zeka da açık. Ben bu telefonla beraber dışarı çıkayım. Bayağı bir fotoğraf çekeyim. Ardından da sizlerin karşısına geleyim.
Telefonla çektiğim fotoğrafları gördünüz. Şimdi tabii ben hala masa başındayım ama telefonu daha önce ben çok incelemelerine baktığım için aslında tahmin edebiliyorum. Lütfen yorumlar kısmına yazın. Hoşunuza gitti mi, gitmedi mi? Özellikle 100x özelliği işe yarar mı? Bunu bana söyleyin. Şimdi gelelim diğer konulara. Telefonun işlemci konusuna. Buradaki telefon işlemci olarak karşımıza Snapdragon'ın en iyi işlemcisi olan Snapdragon 8 Gen 2 ile beraber geliyor ve direkt olarak 4 nanometre mimariyle birlikte işlenmiş bir işlemci bu ve baktığınızda Adreno 740 grafik birimi de bizlere yardım ediyor. Telefon oldukça hızlı. 256 GB'lık modelde 8 GB ya da 12 GB RAM ile beraber gelirken 512 GB'lık modelde de 12 veya 16 GB RAM'e sahip oluyorsunuz. 1 TB'lık bir versiyonu yok ama UFS 4.0 ile beraber geliyor. Yani bilgisayarın içerisindeki çok hızlı bir SSD gibi düşünebilirsiniz. Telefon hızlı. Bu konuda herhangi bir şekilde zaten korkumuz yok ve içerisindeki Honor'un yazılımıyla beraber de çok tatlı olduğunu söylemem gerekiyor. Biraz Huawei tarafını bana andırıyor ki bunun sebebini de biliyorsunuz. Geçmiş zamanda beraberlerdi ancak şu anda ayrılar. Yine de böyle bir benzerlik olduğunu söylemem lazım. Aynı zamanda telefonun batarya kısmına baktığımızda da tabii eskiden Huawei ile çalışınca biraz gene geçmiş gibi duruyor arkadaşlar. Telefon çok hızlı bir şekilde şarj olabiliyor. Buradaki telefon 66 Watt'la şarj olabiliyor. Hızlı olan kısımsa 50 Watt'la kablosuz bir şekilde şarj oluyor. Yani sizler burası bir şarj istasyonu olarak düşündüğünüzde koyduğunuzda şöyle aradan 50 watt geçtiğini düşünebilirsiniz. Tabii ki destekleyen bir yapının olması gerektiğini söylemem gerekiyor. Telefonun içerisinde 5450 mAh gibi büyük bir batarya olduğunu söyleyeyim ama bu Çin sürümü için, bizim Türkiye'deki sürüme baktığımızda da 5100 mAh olduğunu söyleyeyim. Yani normal aslında bu kalınlığı ama telefonun bu kadar da kalın olmasının sebebi bence direkt olarak kamerayla alakalı olduğunu söyleyebilirim. Telefon şık ya. Yani böyle alırım, kullanırım, beni mutlu eder. Ben düşünüyorum yani. Eğer bakmak isterseniz daha fazla bilgi açıklama kısmına linki bırakmış olurum. En önemli şey kameraydı. Kamera hakkında uzun uzun bahsetmiş oldum. Fotoğraflara da yakından baktık. Honor bu işi yapmış mı? Kameranın hakkını vermiş mi? Lütfen yorumlar kısmına yazın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.